Arkadaşlar merhabalar. A Y T Matematik Soru Bankamızda limit süreklilikte bir soruyorum testlerinde üçüncüdeyiz. Limit x pi'ye sağdan yaklaşırken tan x çarpı cos x'in mutlağı bölü sin iki x nedir? Evet arkadaşlar, şuna dikkat etmeliyiz bakın. Bölgelerde göz ardı edilen bir durum oluyor bazen. yüz seksen derece neresidir burası? yüz seksenin hafif böyle sağına geldiğimiz zaman ne oluyor? Aslında üçüncü bölgeye sarkıyoruz. O yüzden arkadaşlar tanjant x üçüncü bölgede pozitif olduğu için olduğu gibi çıkar. Sonra geliyorum cos x'e. Cos x arkadaşlar üçüncü bölgede negatiftir. Eksi cos x diye çıkar. Sonra sin iki x'i yazalım. Şimdi buradan artık tan x sin x bölü cos x. Sonra iki sin x çarpı cos x, önünde eksi var. Cos x, cos x'ler gitti. Sonra e, sin x'ler gitmiş oldu. Ne kaldı geriye? Eksi bir bölü iki cos x kaldı. Limit x pi'ye sağdan yaklaşırken limit x pi'de neydir arkadaşlar? Eksi bir. Eksi eksi bir bölü ikiden doğru cevap bir bölü iki oldu. D şıkkı bakın önemliydi bu. Geldik ikinci soruya. Gerçek sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları eşitliklerini sağlamaktadır. Hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar e, bazen sıkıştığınız durumlarda sol limit sağ limiti devreye alın, tamam mı? Bakın şimdi f'in sol limiti sol limiti k olsun, iki k olsun. G'nin sol limiti iki k bölü k'nın iki olması için k olsun. Sonra bak f'in ikiye sağdan yaklaşırken yani sağ limiti iki m olsun. G'nin ikiye soldan yaklaşırken limiti m olsun. Hakikaten bölümleri iki, iki, sağ ve sol limitler eşit olduğu için limitli geliyor. Şimdi git bunu aynısını sol limitlerin toplamı üç K'de, sağ limitlerin toplamı üç M'de. Böyle olunca ne oldu bakın, üç K eşittir üç M eşittir altı. K iki geldi, M iki geldi. Demek ki F'in limiti arkadaşlar soldan da sağdan da dörtmüş. G'nin limiti sağdan da soldan da ikiymiş. O zaman limit f eksi g ne oldu? dört eksi ikiden iki oldu. Birinci öncül yanlış. Evet, ikinci öncül doğru. Limit g x sıfıra eşit olmadı. Üçüncü öncül direkt zaten soruda verdiği bilgiyle ilişkili. Bak fx parantezini alırsak fx artı gx oldu. Payda da zaten gx var. Şimdi bu limitli, bu da limitli. Ayrı ayrı limitini alabilirim o zaman. Limit x ikiye giderken iki fonksiyon ayrı ayrı limitli ise limitlerini alma hakkın var ayrı ayrı. Limit x ikiye giderken buradan da fx artı gx oldu. Şimdi bunun zaten biz altı olduğunu biliyoruz. Arada çarpı var. Bunun iki olduğunu biliyoruz. on iki oldu. iki üç oldu. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Yukarıda verilen f ve g fonksiyonları için f artı g x eşittir iki apsisli noktada sürekli olduğuna göre n kaçtır? Şimdi bakalım f fonksiyonumuz arkadaşlar ikiye soldan yaklaşırken, ikiye sağdan yaklaşırken g fonksiyonu ikiye soldan, ikiye sağdan f iki ve g iki değerlerini kontrol edelim. F ikiye soldan yaklaşırken bu fonksiyonu x küp eksi m'yi kullanacağız. O zaman sekiz eksi m. Sonra g'de neyi kullanacağız? iki m. Daha sonra f iki artı sağdan yaklaşırken burayı altı eksi x'i altı eksi ikiden dört. Diğerinde sağdan yaklaşırken üç m eksi iki. Sonra f iki arkadaşlar altı eksi x'i kullanırsak dört. G iki m çarpı n. Bunların hepsinin toplamı aynı olması lazım ki sürekli olsun. Üçü birbirine eşit olacak. Dolayısıyla burada hemen yazıyoruz. sekiz eksi m iki m daha sekiz artı m eşittir dört artı üç m eksi iki iki artı iki m oldu. iki artı üç m düzeltiyorum. iki artı üç m oldu. altı eşittir iki m'den m üç geldi. Şimdi m üç gelince tamam güzel, artık bir tanesini de yerine yazalım. Burası artık sekiz artı üçten on bir. Yine bakın dokuz, dört daha üç, iki daha on bir. İşte bu da on bir olmalı. M'yi üç buldum, yerine yazıyorum. dört artı üç n on bir. N arkadaşlar yedi bölü üç geldi. B şıkkı. Gerçel sayılarda f ve g fonksiyonları ile ilgili olarak aşağıdakiler verilmektedir. Limit x sıfır fx yoktur. Limit x sıfır f kare x bir k sayısı ve k pozitif reel sayı. Limit x sıfıra giderken fx çarpı gx bir l ve l eleman r, l sıfıra eşit değil. Buna göre hangileri daima doğrudur? Evet arkadaşlar, güzel. Bakın şimdi limitimiz yok normalde ama karesini alınca limit olmuş. Bu nasıl mümkün olacak? Göstereyim bakın size. Şöyle bir f fonksiyonu sıfır noktasında e, ne demişti bize? Limiti var ve k demişti. Bakın arkadaşlar, o zaman ben şöyle bir şey yapabilirim. Dikkat edin. Bu fonksiyon evet gerçel sayılarda tanımlı. Şurayı eşit yapayım. Atıyorum, uydurarak örnek vereceğim bak. Burası dört olsa, burası eksi dört olsa. Şu an bu f fonksiyonunun sıfırda limiti var mı? Yok. Sıfırın soldan limiti ve sağdan limiti birbirine eşit değil. Ama birisi dört, Birisi eksi dört olduğu için şimdi karesini aldığımız zaman arkadaşlar bu fonksiyonun soldan limitin karesi on altı. Sağdan limitin karesi on altı. Gördüğünüz gibi demek ki bize mesajı şu. Sol limit ve sağ limit arkadaşlar, sol limit ve sağ limit birbirinin zıt işaretlisiymiş. Birisi pozitifken birisi negatifmiş. Bunu söyleyebiliriz. O zaman yine çarpımda da bak ne yapacağım. Burada artık hani a diyelim, anladık en azından. Buraya a, di-, a diyelim, buraya da eksi a diyelim. Sol limit. Sıfıra soldan yaklaşırken bunun limiti eksi a. Bunun limitini bilmiyorum, soru işareti. Eşittir. Bunun limiti sağdan yaklaşırken f'in a. Bunun limiti bilmiyorum, soru işareti. Bakın arkadaşlar ne geldi? Burada soldan limit g sıfır eksi, sağdan limit g sıfır artı birbirinin zıt işaretlisi oldu. Çünkü k sıfır olmadığına göre demek ki sadeleşebilir. O zaman bunlar da birbirinin zıt işaretlisi oldu şu eksiden dolayı. Demek ki arkadaşlar g sıfırın G'de sıfır noktasında uyduruk bir grafik çiziyorum. Bu da böyle böyle B'ye eksi B diyebiliriz, tamam mı? Sol ve sağ limitler eşit değil. Ancak gördüğünüz gibi bir durumumuz var. Şimdi limit x sıfıra giderken gx bir gerçel sayıdır. Evet, bu yanlış direkt. Pardon, şunu bir düzelteyim. Bu direkt yanlış. Çünkü sol ve sağ limitler farklı, zıt işaretli. Limit mutlak gx. Mutlak gx ne demektir? Al bunu x eksenine göre katla. Şimdi arkadaşlar eğer grafiğimiz böyleyse alacaksın bunu buraya katlayacaksın. Mutlak gx bakın limitli olacak. Hatta b'ye eşit olacak. Atıyorum burası e, negatif, burası pozitif. E, sorun değil, yine katladım, böyle oldu. Bakın her türlü altı yukarı katlayınca eşit uzunluk olduğu için mutlak gx'in limiti bir b sayısı oldu. Fx'te de aynı durum var bak. Al buraya katla, limitli hale geldi. Bunun da limiti a, yani e, böyle bir uyduruk a sayısı olmuş oldu. Demek ki bu doğruymuş. Şimdi gelelim aynı şekilde f mutlak x'e. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada aldınız böyle bir grafik. Neydi f mutlak x? Solu sil, sağa katla. Evet, şu sıfır noktasında limitli oldu. Belki de grafik böyle hocam, nereden biliyorsunuz? Tamam, yapalım. Şöyle bir grafik sıfır noktasında limitsiz ama bunlar eşit. Sonra bak sol tarafı sildim, sağ tarafı yaptım böyle. Ya da sağ tarafı yaptım böyle, e, sildim böyle oldu. Bak her türlü bu limitli oldu arkadaşlar. Mutlak gx'in zaten demin limitli olduğunu söylemiştim. Bir daha göstereyim hatta bak. Altı üste kaldırıyoruz. Doğal olarak bunlar eşit uzunluk olduğu için direkt buraya oturuyor bak bu. Dolayısıyla iki ve üç doğru olmuş oldu. E şıkkı geldi.
O zaman yazayım bakın, limit x üçe giderken kök içinde x eksi kök üç bölü x artı altı kök içinde eksi üç. Şimdi paydanın eşleniğini alalım bir, madem öyle hani sadeleştirme yapmamız gerekiyor ya limitlerde. Böyle yaptım ama gerçekte bu yok. O zaman bunu üstte de çarpıyorum. Şimdi böyle yazdım. Bundan sonra kök x eksi kök üç çarpı kök x artı altı artı üç bölü karesi iki kare farkı x artı altı eksi dokuz. Buradan da bakın x eksi üç oldu. Şimdi dikkat, x eksi üçü çarpanlarına ayırabiliriz. Kök x eksi kök üç çarpı kök x artı kök üçtür. Bunlar gitti, ne güzel. Limit x üçe giderken kök x artı altı artı üç bölü kök x artı kök üç geldi. Paya yazalım üç artı altı dokuz karekökü üç. Sonra üç. Paydaya yazalım iki kök üç. altı bölü iki kök üçten kök üç oldu. Bu da arkadaşlar m geldi. O zaman k altı idi. M de kök üç, çarpımları altı kök üç oldu. D şıkkı oldu. Evet, yukarıda verilen tanım aralığındaki f fonksiyonu için ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bunu size güzel bir şekilde bazen böyle ters gibi görünen sorular verildiğinde tabii yazabilirsiniz ama grafik çizdiğimiz zaman gayet mantıklı görüntüler elde edebiliyoruz. Nerede sürekli, nerede işte artan, nerede azalan falan. O bir özellikle de biraz artan muhabbeti yaptığı için bir grafiği çizmek isterim. Çünkü hani türev de yapamazsın, sin cos tan'ın şeyini bilmiyorsun, türevini. O zaman grafik çizmek en kolayı. Cos x eksi pi de cos doksan eksi doksan sıfırdır. Cos sıfırda bir. Bir birim aşağı indir. Bak böyle oldu. Şöyle bir grafik. Şu şekilde bir grafik. Ee, burası eksi pi bölü iki. Burası sıfır. Sonra arkadaşlar sin iki x, sin sıfır sıfır, sin kırk beş ile ikiyi çarparsak sin doksan, o zaman sin doksan da birdir. Doğal olarak bu sinüste şöyle bir grafik oldu. Nereye kadar? Pi bölü dörde kadar ve bir değerini aldı. Sonra tanjant x, tanjant kırk beş birdir. Bu nereye kadar artacak? doksan dereceye kadar. Pi bölü dört, pi bölü ikiye kadar. Pi bölü ikide tanjant doksan, e, pi bölü ikide tanjant tanımsızdır. Sonra yine gelir böyle. Bakın arkadaşlar yine gelir böyle değer alır. Aynı görüntümüz bu şekilde olur. O zaman ne oldu bakın? Pi bölü ikide süreksiz oldu. Ne diyordu? Bu fonksiyon süreklidir. Yanlış oldu. F sürekli olmadı bakın tanımlı olduğu aralıkta.
Tanım aralığında gördüğünüz gibi sürekli olmadı. Şöyle yapayım. Şurası da arkadaşlar üç pi bölü iki. Yani gerçi pi'yi alayım şuraya yapayım. Heh. Böyle yaptım bakın. İçi boş. Gördüğünüz gibi pi bölü ikide fonksiyon koptu. O zaman sürekli olmadı. Artan fonksiyon mu? Maalesef. Bakın buraya kadar evet işler yolunda gidiyor artan ama ani bir düşüş yaşadı. Sonra tekrar artışa geçti. O zaman bu da yanlış oldu arkadaşlar. Tabii ki f sıfır sağ, zaten sıfır noktasında arkadaşlar bakın sürekli fonksiyonumuz. O yüzden f sıfır artı sıfırdır. F sıfır eksi sıfırdır. Yani f sıfır sıfır zaten o noktadaki limiti fonksiyonun da değerine eşit. Yine bileşkesinde de o noktadaki değeri limitine de eşit. Doğal olarak doğru cevabımız f bileşke f sıfır sıfıra eşit oldu. Yalnız üç geldi arkadaşlar. C şıkkı oldu. Grafik çok açıklayıcı oldu bakın. Yukarıda verilen f bileşke gx ve hx fonksiyonlarının grafiklerine göre limitleri sorduk. Bakalım ne diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar bir kere hani bileşke fonksiyon da bir fonksiyondur. O yüzden gidip f ve g çözümlemesine gerek yok. Zaten bak ben sana f bileşke g bir nevi şöyle yapayım hani anlayın. F bileşke g'yi tek bir fonksiyon olarak düşündüğümüzde f bileşke g hx. Ne yapacağız? üç artı. H üç artıyı kontrol edeceksin. H üç artı ne? ikinin biraz üstü. O zaman iki artı diyeceğiz. Sonra f bileşke g d yerine yazıyorum bak iki artı. iki artı da ne oldu? üç. Demek ki arkadaşlar bunun cevabı üçmüş. Sonra geleceksin diğerine. E, f bileşke g bak onda da şunu diyeceksin. H'ın içinde f bileşke g. O zaman önce f bileşke g iki eksiye bak. Soldan yaklaştığın zaman limitin ne? birin biraz altı gördünüz mü? birin biraz altı. Bundan sonra da h bir eksi diyeceksin. H bir eksi de neye eşit arkadaşlar? bire eşit gördüğünüz gibi. H bire eşit. Tabi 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 burası bir ya. Onu düzeltiyorum hemen. H bir soru işareti. H bir şurası arkadaşlar. Kaptırdık kendimizi. Burası üç sonuçta. H bir eksiği yapmak için ne yapacağım? Denkleme ihtiyacım var değil mi? O zaman yapalım arkadaşlar. Bu doğrusal fonksiyonun denklemi. Şöyle baktığın zaman tanjant alfa ne? bir bölü üçten dolayı bir bölü üç. Ama sola yatık eksi bir bölü üç x. sıfır verdiğinde ikiden geçiyor. İşte böyle bir denklem. O zaman artık bir yazarsak yerine eksi bir bölü üç artı ikiden beş bölü üç geldi. İlk sorumuzun cevabı üçtü. İkincisi beş bölü üç. Topladığımız zaman üç artı beş bölü üçten on dört bölü üç oldu. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Yukarıda f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bir fonksiyon tanımlanmış. Buna göre toplamları kaçtır diye soruyor. Bak bu g x sıfır e, yerine yazacağımız değer demek. Yani oraya siz üç yazarsınız, beş yazarsınız neyse artık. Mesela g ikiyi mi sordum? Sana şunu diyorum. G iki için hemen şuna bakacaksın.
F sıfır, şey F iki, F iki bakalım sıfırdan büyük mü küçük mü? E, F iki zaten sıfırdan büyük. O zaman ne demişiz? F iki sıfırdan büyük olduğu için git limit, bak yazıyorum, limit x ikiye sağdan yaklaşırken fx eksi biri bul. iki artı yerine yazarsan bu ne olur? F bir artı olur. F bir artı da neye eşittir? Bak dörde. Dolayısıyla bunun cevabı bak dört çıktı gördüğünüz gibi. Gelelim şimdi ikinciye. G bileşke G üç. G bileşke G üç. Önce G üçü bulalım. G üç için arkadaşlar bakıyoruz. Hemen F üçü kontrol edeceksin. F üç. Baktığımız zaman F üç neye eşit? sıfıra. O zaman bu ifadeyi kullanacaksın diyor. Kırmızı kutu için aldım. Yapıyorum o zaman. G üç arkadaşlar limit x üçe soldan yaklaşırken f x eksi iki. Yazdım yerine iki nokta dokuz gibi düşün. sıfır nokta dokuz çıkar, yani bir eksi olur. F bir eksi kaç onu bulalım. Bakın burası kırk beş kırk beş doksan üçgeni bir bir. O zaman burası da yine kırk beş kırk beş doksan üçgeni, burası birmiş. Demek ki F bir eksi arkadaşlar ne geldi? Şimdi F bir eksi de arkadaşlar ne oldu? bir eksi geldi değil mi? Ne yapacağız? Artık G bir eksiye bakacağız arkadaşlar. Kontrol edelim. Hangisini kullanacağız? G birde fonksiyonumuz zaten pozitif. O zaman bunu kullanacağız bakın. G birde fonksiyonum e, G bir diyorum. F birde fonksiyonum pozitif. O zaman üsttekini kullanacağım. Hemen yapıyorum. G bir eksi ne demektir? Burada çıkardığımız zaman aslında F sıfır eksi olmuş olacak. Buradan arkadaşlar bunun limiti de bakın neye eşit? Sıfıra eşit olmuş oldu. İşte bu şekilde birincisini kaç bulmuştuk? dört. İkincisini sıfır bulduk. Doğru cevabımız A şıkkı geldi. Bu şekilde sekiz tane sorumuzu bitirmiş olduk. Dördüncü testte görüşmek üzere. İyi çalışmalar.